Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar. Nasılsınız? İnşallah haliniz, vaktiniz yerindedir canlarım. Bugün ne yapacak diye sorarsanız şöyle bir tava soğan <laughs> lıklama yapacağım arkadaşlar. Soğan kavrulması salçalı, yumurtalı. Çayımı engin bir şöyle bir çekeyim canlar. Buraya görmüş olduğunuz gibi sağ olsun Gülay ablamın yaprak çaydan attım bugün. Mis gibi de koktu. Kesesine bereket. Gülay ablacığım ne yapıyorsun, ne diyorsun? İnşallah senin de halin vaktın yerindedir. Hasta sokar değilsindir. Yorumlara yazarsan iyi olduğunu sevinirim canım. İyi ki varsın. Şimdi soğanlarımızı değil kuzularımızı çevirelim arkadaşlar. Kuzu, kuzu çevireceğim.
Hadi çevir bakayım Hatice Hanım.
Bakın. Kuzum bembeyaz. Şunlar bahçenin canlar. Bahçeden alıverdim. Şu ufak soğanlarımız var ya şunları.
Bir yerli diyorsun yani.
Ha, bunları bahçeden aldım canlar. Soğanın özelliği, kuzu çevirmenin özelliği bu canlar. Böyle olmasa olmaz. Tadı olmuyor arkadaşlar öbür türlü çırptığımız zaman. Kuzuları böyle büyük büyük doğrayacaksınız ki tadını bulacak. Öbür türlü tadı tuzu yok canlar. Tavaya da boşa vermeyelim. Ocağımızı zaten her gün sildiğimiz, temizlediğimiz canlar. Hava bugün yine iyi, güneşli. Dışarı çıktım, çöpümü attım hala. Ondan sonra soğanımı kopardım dalından.
İyi yapmışsın.
Dalından demeyeyim, pardon, soktuk diyelim değil mi canım?
Aynen. Arkadaşlar vallahi ben de grip olmuşum bir türlü.
Abo,
E, koku duyusu da yok şu anda. Soğan bile kokmuyor burnuma.
vallahi bilmiyorum, öyle de deme.
Ortalıkta bir grip var.
Öyle bir hastalık var da bana satmasaydın.
Ama bugün çok iyiyim.
Hem diyor öyle diyor.
Önceki günlere bakarak iyiyim ama bilmiyorum, saati saatini tutmuyor arkadaşlar. Bir bakıyorsun iyi, bir bakıyorsun bir anda zortlama yapıyor her taraf.
Başım diyor şu.
Diyorum sakın bana satayım neyin deme diyorum. Bana sattığı zaman diyorum yalnız evin direği çelinirse şey bir şey vardı ya e, filmde Şaban'a mıydı?
Öyle mi diyor? Hmm. Orta, orta direkt Şaban'a.
Orada Orta Şaban diyor diye direkt çelindiği zaman olmuyor arkadaşlar. Her işe biliyorsunuz. Ne de olsa Ali şey yapıyor ama kadın gibi olmuyor arkadaşlar. Çamaşır, bulaşık, yemek. Direkt dursun, direkt çelinmesin.
Bu arada Ayşe abla güzel yorumlarınız, güzel şeyler için teşekkür ederim. Mesaj olarak göndermişsin WhatsApp'tan.
Allah razı olsun. Bir kere değil, bin kere.
Bu arada sana da geçmiş olsun. Sen de hasta olmuşsun.
Kim?
Ayşe abla grip olmuş.
O da mı?
He.
Geçmiş olsun. Demek ki ona da buradan oraya sattım.
Olabilir.
<laughs> Yorumlardan gitmiştir.
<laughs>
<laughs> Ayşe abla yorumlardan gitmiştir Ayşe abla. Bence. Ortalıkta hep öyle var Mustafa abi de diye ya akşam.
Hı hı.
Herkeste var arkadaşlar o dert. Bir tek Ali'de değil.
Biz aslında buradan bir yere de gitmiyor ama nasıl aldık bilmiyorum bu arkadaşlar. Kuşlar getirdi demek Hatice.
Kuşlar getirmiştir. Olur ya, köpek getirir. Köpeğe ekmek verirken hiç belli olmaz Ali. Neyin ne getireceğini, değil mi?
Bilmem.
Ocağımızın altını bir çıtlatayım mı canım? Hı, çıtlattım canlar.
Yağ koydun mu tavaya?
Yağı koyacağım. İyi, soğan hiç acı yokmuş, gözüme gitmedi. Demek ki iyi bakmışım.
Yok yok, sen de grip olmuşsun herhalde.
Yok, bende bir şey yok, grip ne yok, Allah'a şükürler olsun.
Hiç ben hisset kokusu bile gelmiyor soğanın.
Allah'a hamdolsun, yok yok bir şeyim yok ben. Güzel oldu, iyi oldu, yeter. Yasin. Biraz daha yağ getirmek lazım arkadaşlar yağımızı. Bir tahta kaşık alayım. Ya bismillah. Balkona mı koyalım bugün can? Serince.
Olur olur olur.
Havalıca balkona koyak ha böyle. Arkadaşlar balkon dursun böyle.
Şuna şöyle karşı koyayım ben. Çayın altını unuttum gerek arkadaşlar çay çekince. Bir de tüp ya, insan kıyamıyor ya. Ona kıyma, buna kıyma. Neye kıyacaksak bize kim kıyacak ha herif. Ya. Ben yine durmuyorum dışarı diyor ki ne zaman diyor suladın diyor. Oraya azıcık şey saçtıydım şöyle şu kadar. O dediğin yerde bitmiş. Ispanak.
Ispanak mı ekledin?
Ee, baktım hemen akşam sen yatıyordun ya, vallahi akşama ezanına yakın. Gittim hemen hallettim geldim. Yine şunları topladım. Boş durur mu Hatice? Arkadaşlar şöyle bir tane karpuz. Yine şöyle dökün.
Bahçeden acıları toplamış. Domates, maydanoz,
Vallahi iyi akşam iyi yedim he. Altında da yine şöyle beş altı.
bamya.
He. Rabbim bereketini veriyor ya, kurban olduğum. Güzel bir şekilde. Yine bunları şöyle canım. Dilimleyeceğim. Karpuza da. Akşam ben bir tane böyle kestim bunun falan yedim. Ben yemem dedim. Ben de çağırdım dedik, nazlandı arkadaşlar hani. Nazlıydı. Öyle böyle işte. Rabbim ne yarattıysa ne verdiyse. Yine de şöyle yanına. Soğandan soğan yenmez demeyin arkadaşlar. Yenir. Ben seviyorum, bilmiyorum. Domates çok mu canım?
Biraz.
İçinde var mı bir şey? Eti var mı eti içinde? Ona baktım.
Yok.
Eti yok değil mi? İyi. Eti yoksa bir şey olmaz, korkma. Et de kurt değil mi? Solucan mıydı?
Kurt kurt. Tırtıl.
Tırtıla diyeyim arkadaşlar. Yeter. Fazla da etime kalayı canlar. Soğanımızı sana zahmet bir karıştıracağım ha. Sana zahmet olacak ama. İlan alaydım aslında.
Makineyi kısalım. Yanmaz. Canım. Ali dedim ayağı dikerse bu diker dedim arkadaşlar. İçine de salça, acı biber salçasından katacağım şimdi. Biraz da karabiber atarım. Yoksa herifin iyi olacağı yok. Doktor iyi etsin bari. Doktor ayağa kaldıracak onu, az kaldı. Vallahi karabiberini, pul biberini, bolca limonunu veriyorum arkadaşlar. Sıkıyorum. İyi olsun deyin. Çünkü bana geçmesin deyin. <laughs> Fenayım değil mi Ali?
Aynen fenası.
Vallahi pek fenayım arkadaşlar. Bakma şey gibi duruyorum da.
Saf gibi duruyor da.
Yo yo iyiyim iyiyim.
Şeytan şeytan.
Hepsi bir olsun da şeytan sensin. O kadar da değerlik yani. Bakalım önünden geldim ki ardından ne diyecek değil arkadaşlar. Aynı çorabı sokar da arkasından gelir ya. Sazan balığı gibi atladı işte. Ne yapayım? Bakalım o ne durumda? Bakalım sence?
Biraz iyi değildir de.
Bence ham. Bıçaktan belli. Ama hiç kesmeyek bunu. Yirmi iki tecrit olsa.
Hiç iyi.
İyi. Dur bakalım. Kabuğunu şöyle soyuyorum o zaman. Arkadaşlar. Yarısı gitsin kabuğa ya. Ecik de olsa ağzımız ıslansın.
Kabuğu kalın kabuğu.
Bence de bu kabuğu kalan karpuzlar.
Biraz da gelişmemiş zaten.
Ecik şey kalmış. Kabuğu çekirdeği büyükten baksana canım.
Zayıf kalmış.
Niye anam içinde mi yemiş bu? Bence de. Bunun içi de gitmiş, ölmüş.
Yo yo.
He?
Hiç iyi.
Pek de iyi değil gibi geldi de neyse.
Allah aşkına ne biçim doğradın?
Yersek, yersek yerik, yermezsek atarız yer. Sanki bahçemizin. Çekirdekler büyük, ne yapayım?
Bir daha ekme bunu ya.
He?
Ekme bunu ya.
Niye?
Ne bileyim.
Bu pek hoşuma benim de gitmedi. Değil mi?
Koca koca çekirdekleri var.
Bilmiyorum.
Kesiyorsun kesiyorsun boş.
Ama ötekinden ufaklardan dikelim. Yine bundan belki bir iki tane. Olur da bir iki tane al. Sen onu şey yap, ben şu masayı bir yakma. Tamam mı canım?
Tamam ben bakarım.
Masayı ben bir balkona koyuyorum da önüme buraya mı?
Tamam balkona balkona.
Güneşte şey yaparsan gene belki gelirsin.
İyiyim iyi bugün. Bugün gayet iyiyim. Arkadaşlar gerçekten grip insanı yani ne yaşatıyor ne öldürüyor ne de süründürüyor.
Durma, durma, durma. Neye ölüyor? Ben Sen diyordun, bak karı öleyim neyin deme, beni bırakma diyordun. Dün ben de Ali'ye diyeyim aynısını. Ali diyeyim beni bırakayım neyin deyin, öleyim neyin deme diyeyim.
Hatice bunun saksısını bir saksı daha koyak. Bu daha güzelmiş ya.
Bence de pek güzel oldu babası. O daha böyle sarkıyor. Benim kızı kendi vardı bu var ya ta şöyle yerlere.
Bundan birkaç saksıya daha dikek balkona.
Büyük büyük. Büyük büyük.
Değil mi? Ne tatlı bu. Arkadaşlar sizce de ayrı bir renk katıyor eve.
Bu pembiş pembiş. Bak o gün de şuraya soktuydum şurasını. Bu yanına vesin değil dalını bu yanına attım böyle dallarını.
Hmm.
Bu şekilde pek seviyorum ben bunu. Kurban olurum ben ona. Ya neyi?
Öbürlerini sevmiyor mu?
Onlar ölmüş yazık canı gitmiş.
Onlar düzeli düzeli düzelmiş.
Soğan yanar da canım ben içeri gideyim. Soğan.
Tamam, soğanına bak sen.
Şu sene ona da. Almak lazım. Gittiğimiz zaman biraz karabiber almak lazım.
Az daha şey yapsın, onun yağı az geldi Hatice.
Bazen yağ yeter fazla da yağ koymayalım canım. Yağsı bıcır bıcır olur zaman daha ne hal olacak baksana. Yağ az değil.
Altını altını bir karıştır. Altında yanmış bak.
O şimdi balkondaydık da mesela. Bir şey olmaz ondan korkmasın. Biraz salça, biraz yumurta, bir karabiber.
Pul biber.
Pul biber şey koyacağım, pul biber koymayacağım.
Salça mı acılı mı?
Acılı, he, acılı koyacağım içine. Azıcık daha kavruklansın. Bu arada da ha, tepsinin içine şey koydum işte. Ben böyleyim evet. Ya şeysini mi ki ısıtayım mı ısıtmayayım mı?
Neyi?
Çöreklerimizi.
Yok ya, ısıtmaya gerek yok.
Bence de değil mi?
Tabii.
O kadar da. Tuz serpelemedim ama haberin olsun. Karpuzun kokusu güzel koktu ama bilmiyorum kendini canım.
Vallahi bana hiçbir şey kokmuyor.
Sana mı?
Koku duyularım gitti.
Sana ne oluyor ya? Ne oluyor?
Koku duyularım gitti diyorum.
Tövbe yarabbim tövbe. Buralar da temizlenecek de hangi baba yiğit temizleyecek bunları? Bunun içinde ne var diye sorarsan dünkü şöylece artığına koydum, dolaba koydum arada.
Kavunu dilimlemiş koymuş.
Burada da yaptığım dünkü şöylece
Çökeleğimiz.
çökeleyim arkadaşlar.
Dünkü yapmış olduğumuz arkadaşlar. Bu kadarcık mı oluyor? Yarım kilo bile yok o.
Yok aynen. Bence de.
Zaten o kadar yoğurt koydum.
Vallahi de aman işte idare edeceğiz, çalışacağız. Hemen her şey dört dörtlük diye bir şey yok. Yani olur olur bu kadar olur diyeyim sana. İyice de daha da şeyin altına da.
Yoksa yarısını yedin ben görmeden.
Yok vallahi yemedim. Daha da süze hemen şey yapıyorum, taşın altına neyin de vermiyorum. Yağlı olduğundan bu hali böyle.
Yağlı olduğundan mı?
Hmm, yağlı ya. Taşın altına da versek daha nasıl olacak ha?
Taş gibi olur iyice ha.
Ee, şeyi de aşağı koyduydum çörek otunu da. Bu da temiz canım. Şunları da. Ağırını örteyim. Tamam.
Evet arkadaşlar, Hatice Hanım'ın el mahsulü.
Kızarsın mı acık? Ne diyorsun?
Hı?
Salçayla acık da salçayla pişsin mi? Yeter mi canım?
Olur.
Ona yumurta yapayım dur. Şurada acı biber. Pek mi acı olur ki? Arkadaşlar insan bir sefer de korkuyor.
Fazla da koyma ya. Tadını bozar.
Domates salçası. Onun özelliği onda olacak canım. Tadını niye bu? Tuzunu vermedim ha daha.
Yok.
Şu yenmez ha. Aslında yok ekmek ısladı, yok ekmeği dursaydık. Ben böyle ne yapıyorum ya?
Döküyorum.
Bende de var bir şeyler de var, ne var bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi. Bu da akmıyor. Bunu şuradan serpeyim. Çayın altını kapatayım yeter. İki de yumurta kırdım mis gibi canım. İyi kararı iyi salçası fazla değil.
Bence yumurta kırmaya bile gerek kalmadı vallahi.
Yok yumurta istersen kıracağım, istemezsen bu şekilde koyabilirim.
Böyle daha iyiymiş.
Ne? Kırmayın böyle.
Böyle de kırma.
Yumurta yiyoruz ha ya böyle.
Ama salça ortada şey kaldı, onu biraz.
Dur, şöyle gidelim ben. Tamam. Böyle daha güzel oldu bence aynen. Hı.
Dur o zaman ben hemen iki tabağa fırlayayım da. Her gün bir tabakta yiyorduk da arkadaşlar. Vallahi yine de insan korkuyor. Hastalanacağım diye. Ne ya?
Allah Allah. Kalbini bozduysan kesin hastasın demektir.
Yok Allah'a şükür. Şu cağ zeytini de götürüp canım.
Arkadaşlar Hatice Hanım koyuyor zeytini. Bir ben yiyorum. Kendisi yemiyor. Onu da dolaba koyuyor buz gibi.
Ne bak dışarıdan dursun Ali, sen de bir alemsin. Arkadaşlara sor bakayım. Hep dışarıdan bekletiyorlarmış. Tövbe yarabbim tövbe. Dışarı koyuyormuş, aman dolaba koyuyormuş. Zeytin de içeride durur mu Ali? Sabaha kadar eşkir gider, sen de bir alemsin.
Çay şeyin altı orada mı? Hatta şunu çaydanlığı alıvereyim.
Ne?
Altını söndürdün mü?
Söndürdüm de kafamda kaçtı derik çağırdı. Bir susarsa aklım başıma gelecek, ne yapacağım?
Ha, bardak koymamışsın daha buraya.
Bardak getirir o kolay. Şeyde ısıttım da arkada pek güzel ısınmış.
Yok, gurur şimdi.
Yok yok olmaz.
Evet arkadaşlar, menümüz bugün bu şekilde. Hatice Hanım soğan, buna şey öldürme derler arkadaşlar. Salçalı, bol biberli. Yani karabiber, acı biber salçasıyla arkadaşlar. Burada yine yeşilliği Hatice Hanım'ın her günkü gibi. Burada dünden yapmış olduğu güzel pıt pıt kızarık kızarık e, esmer un kattı arkadaşlar biraz içine de.
Pıt pıt mayalı.
Burada da çayımız var. Karpuzumuz var. Arkadaşlar yine Hatice Hanım'ın kendi e, mayalamış olduğu çökelek.
Mayalan değil, kestirmişti.
Kestirmiş he. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Mayalı şey olur.
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın, Allah'a emanet olun canlar.
Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.